Daha kıyafetindeki etiketi çıkartmamışsın. Gösteriş meraklısı seni. Yoksa buradakileri çalmaya mı geldin?
Evden aceleyle çıktım, kesmeyi unutmuşum. Ne var bunda? Hanımefendi bakın. Yaşınıza hürmeten susuyorum, sabrımı zorluyorsunuz.
Sen şimdi de zengin kadınlarla çıkıp paralarını mı yiyorsun? Hiç utanman yok mu senin?
Utanması gereken sizsiniz. Ben değil.
Ne kadar güzel bir parça. Değerli de bir bilezik.
<laughs> İnanmıyorum ya. Bu bilezik 500 TL ile serginin en pahalı parçası.
500 lira mı? Ben hayatım boyunca ödeyemem bu parayı.
Hayat boyu hiç durmadan çalışsan yine de ödeyemezsin.
Kuzen bilerek yapmıştır bu kesin.
Bilerek ha? Bu bileziğin parasını ödemeden buradan bir yere ayrılacağını sanıyorsan yanılıyorsun.
Her şeyi planladığınızı biliyorum. Can'a tuzak kurdunuz.
Kanıtın var mı güzelim? Kanıtın yoksa konuşamazsın.
Dağına bulaşmak istemezsiniz. Kanıtın yoksa kes sesini. Bileziği korumaya çalışmayı da bırakalım.
Yeter. Daha fazla yalan söyleme. Bileziği tutan oydu. Can'a bilerek çarptı.
Tamam. Ben 100 lirasını öderim. Ama geriye kalanı da o ödeyecek.
Tamam. Ben de payıma düşen neyse ödemeye hazırım.
Yalnız mücevherlere zarar verildiği takdirde 3 katı ödemek zorundasın, biliyor musun?
Kural böyleymiş.
Bu salonda Çınar Bey ve Dahan Bey'den başka bu parayı ödeyebilecek kimse yok.
Senin yerinde olsam utançtan yerin dibine girerim.
500 lira, yani 3 katı 1500 lira ediyor.
Gözde Hanım, geçen gün bahsettiğim 100 TL'lik banknota sahip olan adam da bu etkinlikte. Hem iyi niyetli hem de bana çok yardımcı oldu.
Genç, kibar ve zengin bir adam. Varlıklı bir aileden olsa gerek.
Evet efendim.
Sakın saygısızlık yapmayın. Kaybetmememiz gereken biri.
Tabii efendim.
Değerli misafirimiz, kusurumuza bakmayın. Size VIP müşteri kartımızı getirdim.
Gözde Hanım, bir yanlışlık var herhalde. Kart sizin de bildiğiniz gibi serveti 5000 liranın üzerinde olanlara verilir. Bu adama verecek değilsiniz herhalde, değil mi?
Bu kart bende bile yok.
Can, sen kimsin? Yanılmış olabilir miyim? Can Ömür fakir rolü yaparak bizi mi test ediyordu? Eğer öyleyse Ekin'in onu yeniden kazanması gerekiyor.
Pardon, siz kimsiniz?
Ben bu şirketin başkan yardımcısı Gözde. Çok memnun oldum.
Siz de bir oyunun parçasısınız değil mi? Ne kadar isteyeceksiniz bu kart için benden?
Bakalım kimlerdensin sen?